Hilmi. Patlatın.
Al, al, kırdım. Al, al, kırdım.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktor.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Çek! Çek dumanı hadi! Gönder işte! Saat 0 sen arıyorum be! Bugün de sensizlik üzerimde. İçime çektiğim her bir nefes.
Yani.
Mekik'teki silah da resmen gitmiş ya. Amerika ne güzel tırsmıştı ya.
Sikeceğim Amerika'da silahını ha! Nasıl döneceğim lan ben geri? Amına koydunuz lan vakit!
Azar biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Lan vakit! Ne yapacağım ben şimdi ha? Ne yapacağım?
Ya sanayide Suat Usta var. Bir kaynaklık işi var. Götürürüz yapar.
Ne sanayisi oğlum? Ne sanayisi lan?
Lan sen bir düzgün konuşsana benimle bir.
Konuşmasana lan!
Şuna bak lan. Çek.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Buraya mı sırtına? Niye vurdun?
Gel lan. Gel buraya. Sakin.
Sakin. Ya bak. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Çağın ötesinden gelmişsin. Süpürgeyle dalmak nedir? Yapmayın. Ver şunu ya.
Oğlum burası dünya. Adam olacaksın burada, anladın mı?
Sen mi adam edeceksin lan?
Ben adam edeceğim lan.
Gel lan.
Hadi sen gel bakayım.
Yiyorsun piç.
Nasıl konuşuyorsun? Ağzını burnunu açtı tepeceğim ağzını ha. Alın götürün lan şunu. Alın götürün Kur'an kursuna verin. Adam olsun. Hacı Yusuf'tan mi geldin, uzaydan mı belli değil be. Lan açtım.
Tamam ya.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf die Hantelbank. Jeder macht jetzt einen auf Kantenschnitt. Ich setze einen Trend und das ganze Land geht mit.